Sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1. ünite full özet paylaşımı yapacağım. Güçlü Avrupa'nın doğuşu. Arkadaşlar, kağıt ve matbaanın bulunması Avrupa'da bunların ucuza mal edilmesiyle bilgi birikimi arttı ve bu denizcilik bilgisinin gelişmesine, bunun sonucunda coğrafi keşiflerin gerçekleşmesine sebep oldu. Coğrafi keşifler sonucunda zenginleşen Avrupa'da Rönesans ve Reform gibi bir takım gelişmeler yaşandı. Rönesans, edebiyat sanat alanındaki yeniliklerdi. Reform da Katolik Kilisesi'nin yenileme çalışmalarıydı. Daha sonra Aydınlanma Çağı adı verilen bir çağ yaşandı Avrupa'da. Bilim alanındaki gelişmelerin hızlı bir şekilde yayıldığı bir dönemdi. Daha sonra Avrupa'da zenginleşen bir sınıf ortaya çıktı ve bu sınıf halkın ihtiyaçlarını gözetmedi. Halk fakir ve durumdan şikayetçiydi. Bu nedenle Fransa'da Fransız halkı mutlak monarşiyi yani krallığı yıkmak için bir ihtilal gerçekleştirdi. Ve bu ihtilalin sonucunda bir takım düşünceler, özgürlük, eşitlik, hak ve adalet gibi düşünceler Avrupa'da etkisini göstermeye başladı. Zaten Fransız ihtilalinin sonrasında Avrupa'nın demokratik bir yönetime doğru devam ettiğini söyleyebiliriz yönetimlerin. Bu arada Fransız İhtilali milliyetçilik akımı adı verilen bir akım ortaya çıkardı. Bu akımın amacı her milletin kendi milli devletini kurmasını amaçlıyordu. Bu da çok uluslu olan devletleri, mesela Osmanlı Devleti ya da Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi devletleri parçaladı. 18. yüzyılın sonlarına doğru sanayi inkılabını gerçekleştiren İngiltere çok daha fazla sömürge sahibi oldu. Bu da sömürgecilik yarışını ortaya çıkardı. Çünkü İngiltere çok sömürgeye sahipken diğer devletler bu sömürgeleri ele geçirmek isteyeceklerdi. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebeplerinden birisini oluşturdu arkadaşlar. Şöyle ki İngiltere'nin çok sömürgesi varken o bu sömürgelerini korumak için silahlanmaya başladı. Almanya gibi devletler de İngiltere'nin sömürgelerini ele geçirmek için silahlanmaya başladı. Ve bu silahlanma yarışı da tabii ki Birinci Dünya Savaşı'na neden oldu. Osmanlı Devleti Avrupa'daki bu gelişmeleri yakından takip ediyordu. Örneğin Lale Devri'nde Avrupa'ya elçi göndermişti. 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid adı verilen çok yönlü yenilikler yapmaya çalışmış fakat Yeniçeriler bu yenilikleri sona erdirmişti. 1. Mahmut 4. Mustafa döneminde askeri alanda, teknik alanda ıslahatlar yapıldığını görüyoruz. 2. Mahmut'ta devlet yönetimiyle alakalı değişikliklerin olduğu çok yönlü ıslahatları devreye sokmuştu. Fakat bütün bu yenilikler maalesef Osmanlı Devleti'nin geriye doğru gidişini durduramadı. 1. Abdülmecit döneminde Tanzimat Fermanı, ıslahat fermanlarını görüyoruz. Bu iki ferman da aslında Osmanlı Devleti'nin azınlıklara verdiği hakları ifade ediyordu. Fakat Osmanlı bu azınlıklara zaten yeterince hak vermişti. Bunu ilan etmesindeki amaç Avrupalı devletlerin milliyetçilik akımını kullanarak Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını engellemekti. Hatta ıslahat fermanında azınlıklara çok daha fazla hak tanınca Müslüman ahalinin tepkisini de çekmişti hükümet. Denge siyaseti ise Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda takip ettiği bir siyasetti. Bu siyasete göre Rusya'ya karşı İngiltere ve Fransa'nın desteğini almasıydı. Peki bu iki devlet neden Rusya'ya karşı Osmanlı'yı destekliyordu? Çünkü boğazları ele geçirecek olan Rusya'nın durdurulamayacak bir güç olduğunu düşünen İngiltere, denge siyasetiyle Osmanlı'yı destekleyip yıkılmasını engellemeye çalışıyordu 19. yüzyılda. Fakat bunu karşılıksız yapmadı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde kapitülasyonlar adı verilen ayrıcalıklar istendi ve bu ayrıcalıklarla Avrupalıların bir ham madde pazar yeri konumuna geldi Osmanlı toprakları. Yani onlar bizim topraklarımızda çok rahat bir şekilde ticaret yapıyorlar ve hukuki bir takım ayrıcalıklara sahip oluyorlardı. Fakat bu durum Osmanlı ekonomisini gitgide bozdu ve savaşlarda Avrupa'dan dış borç istemek zorunda kaldı. Ve bu borçları ödeyemeyince de borcunu isteyen devletler Osmanlı topraklarında Duyun Umumi adı verilen bir kurum oluşturdular. Ve bu kurum Osmanlı'nın bütün gelir kaynaklarına el koymaya başladı. Ve bu gelir kaynakları da direkt Avrupalı devletlere aktarılmaya başladı. Tabii ki zaten kötü olan ekonomisi Osmanlı'nın daha da kötü olmaya başladı ve halk gittikçe fakirleşti. Yine bu şartlar altında Osmanlı'da yönetimde bir takım değişikliklerin olduğunu görüyoruz. Mesela meşrutiyet rejiminin gerçekleştiğini görüyoruz. İkinci Abdülhamit tahta geçmesinin karşılığı olarak mecburen meşrutiyeti ilan etti. 1878 Kanunu Esası ilan etti. Fakat daha sonra meşrutiyeti kaldırdı. 33 yıl kadar meşrutiyetsiz bir dönem yaşadı Osmanlı Devleti. Sonra 31 Mart ayaklanması gerçekleşti ve bu ayaklanmanın sonucunda Abdülhamit Han tekrar meşrutiyeti ilan etmek zorunda kaldı. Ve daha sonra İttihat ve Terakki Partisi 2. Abdülhamit'i tahttan indirerek yerine kardeşi Mehmet Reşat'ı getirdi. Böylece İttihat ve Terakki Partisi yönetimde tek söz sahibi, tek güç haline geldi. Bu şartlar altında Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na girdi. Peki meşrutiyet nedir arkadaşlar? Bundan bahsedelim. Padişahın mutlak otorite sahibi olduğu yönetim şekli yerine meclisin bulunması ve bu meclisin de devlet yönetimine katılmasına verilen isimdir. Meclis üyelerine mebus denir ve seçimle bu meclise katılır. Meclisin adı Meclisi Mebusan'dır. Kısacası padişah artı meclis eşittir meşrutiyet rejimidir. Fikir akımlarına gelelim. 19. yüzyılda dünya 1789 Fransız ihtilalini ortaya çıkardığı milliyetçilik akımının etkisiyle çatışma ortamına sürüklenmişti.
Bu çatışma ortamından ve devleti parçalanmaktan kurtarmak amacıyla Osmanlı aydınları bazı çareler aramış, bunun sonucunda yeni düşünce akımları ortaya çıkmıştır. Bunlardan ilki Osmanlıcılık. Osmanlı Devleti içinde tüm milletler bir Osmanlılık duygusu ile Osmanlı milleti haline getirilmesini amaçlayan düşünce. Ben bunu arkadaşlar Amerikan vatandaşlığı düşüncesine benzetiyorum. Nasıl ki bugün Amerika'da pek çok farklı millet Amerikan vatandaşlığını aldığında kendisini Amerikalı olarak görüyorsa, Osmanlı Devleti bunu tarihte ilk defa yapmaya çalışan devletti. İslamcılık bu akıma göre devletin parçalanmasını engellemek için Müslüman milletler Osmanlı halifesinin liderliğinde tek bir çatı altında birleştirilmesi amaçlanmıştır. Bir diğer ismi ise bunun ümmetçiliktir. Türkçülük, Osmanlı Devleti içinde yaşayan Türkleri milli bir duygu ile bilinçlendirmeyi amaçlamıştır. Turancılık, dünyadaki tüm Türklerin bir çatı altında birleştirilmesini öngören düşüncedir. Bu düşüncenin altında yatan fikir Orta Asya'daki Türk milletleriyle birleşmektir. Yani Azerbaycan'dan Özbekistan'a, Kırgızistan'dan Kazakistan'a kadar giden o coğrafyadaki Türkleri bir çatı altında birleştirmeyi amaçlayan düşüncedir. Batıcılık, Osmanlı Devleti'nin kurtuluşunun tek yolunun batıya ayak uydurmaktan geçtiğini savunan fikirdir. Bir kahraman doğuyor. Evet, Mustafa Kemal'in hayatıyla devam edelim. 1881'de Selanik'te doğdu. Önce annesinin istediği mahalle mektebine yazdırıldı. Mahalle mektebi geleneksel tarzda eğitim veren bir okuldu. Daha sonra babası onun daha Avrupa'yı tarzda bir eğitim almasını istediği için Şemsi Efendi İlkokulu'na yazdırdı. Buradan Selanik Mülki Rüştiyesi'ne yazdırıldı annesinin isteğiyle. Çünkü sivil memur olmasını istiyordu annesi. Fakat Mustafa Kemal'in aklında askeri rüştiyeye gitmek vardı. Gizlice askeri okul sınavlarına girdi ve bu sınavı kazanarak askeri rüştiyesinden mezun oldu. Bu okulu bitirdikten sonra lise eğitimini almak için Manastır Askeri İdadisi'ne kaydoldu. Hatta burada tarih bilimine ilgi duymaya başladığı okul olarak karşımıza çıkıyor. İstanbul Harp Okulu Teğmen rütbesiyle buradan mezun oldu. Sonra daha da yükselmek istediği için İstanbul Harp Akademisi'ne kayıt oldu. Buradan da Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde matematik öğretmeni tarafından olgun anlamına gelen Kemal adı verilmişti. Manastır Askeri İdadisi'nde de Ömer Naci isimli öğretmeninden edebiyat alanında etkilenmişti. Cepheden cepheye Mustafa Kemal. İlk görev yeri Şam'a atanmasıydı.
Burada 5. Ordu'da 30. Süvari Alayı'na atandı. Subaylara askeri bilgiler verecek ve bölgedeki asayişi sağlayacaktı. Suriye'de bulunduğu sırada yakın arkadaşlarıyla Vatan ve Hürriyet Derneği'ni kurdu. Daha sonra Manastır 3. Ordu Komutanlığı'na atandı. Burada Selanik bölümünde de görev aldı. Bu sırada İstanbul'da 31 Mart olayı gerçekleşti. Bu nedenle bu ayaklanmayı bastırmak için Hareket Ordusu'nda Kurmay Yüzbaşı olarak Mahmut Şevket Paşa ile birlikte görev yaptı. 13 Nisan'daki isyan Rumi takvime göre 31 Mart tarihine denk geldiği için bu isim verilmiştir. Trablusgarp Savaşı. Sebebi İtalya'nın gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışı içinde bulunması ve Osmanlı elindeki Trablusgarp'ın henüz işgal edilmemiş olması nedeniyle burayı işgale kalktı. Buraya Osmanlı yardım gönderemedi. Sadece bazı gönüllü Türk subayları gidebildi. Bunlar Mustafa Kemal, Enver Bey gibi kişilerdi. Onlar da oradaki yerli halkı İtalyanlara karşı teşkilatlandırarak Tobruk, Derne, Bingazi gibi yerlerde başarılı oldular. Fakat İtalya bu nedenle 12 ada ve Rodos'u işgal etti. Bu sırada Balkan Savaşları da patlak verince Osmanlı Devleti İtalya'dan anlaşma istemek zorunda kaldı ve Uşi Antlaşması imzalandı. Mustafa Kemal buradaki başarıları nedeniyle binbaşılığa terfi ettirildi. Uşi Antlaşması'nda Osmanlı Devleti Trablusgarp ve Bingazi'yi İtalyanlara bıraktı. Yani Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını da bu şekilde kaybetmiş oldu. 12 adada geçici olarak İtalyanlara bırakıldı fakat Osmanlı Devleti'ne buraları geri vermedi İtalya. Ancak 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bu 12 ada Yunanistan'ın eline geçti. Bu arada arkadaşlar Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Mustafa Kemal daha sonra Gelibolu'daki orduda görevlendirildi. Buradayken arkadaşlar coğrafyayı yakından tanıyarak Çanakkale Savaşı sırasında düşmanın nereden asker çıkartacağını tahmin etmesi yönüyle ileri görüşlülüğünü ortaya çıkardı. Sofya Ateşe Militerliği görevi de yine önemli bir görevdi. Burada da askeri görevli olarak görevini gerçekleştirdi. Bu görevdeyken de Birinci Dünya Savaşı başlayınca buradan derhal İstanbul'a hareket etti. Birinci Balkan Savaşı nedenleri Fransız İhtilali'nin etkisiyle milliyetçilik hareketlerinin yaygınlaşması ve Rusya'nın panslavizm siyaseti, yani Balkanlardaki Slav ırkını Osmanlı'ya karşı kışkırtmak. Burada Osmanlı Devleti savaşı kaybetti. Hatta bu kargaşa sırasında kara bağlantısı kopan Arnavutluk da bağımsızlığını ilan etti. Birinci Balkan Savaşı sonrasında bir konferans düzenlendi. Londra Konferansı. İmroz, Bozcaada dışındaki adalar Yunanistan'a verildi. Midye Enez hattı Bulgaristan ile sınır kabul edildi. Yani bu Midye Enez hattının batısındaki toprakların hepsi kaybedildi. Edirne ve Kırklareli dahil.
Sonra 2. Balkan Savaşı oldu. Bulgaristan en çok payı aldığı için Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ'ın yanına Romanya'da eklenerek Bulgaristan'a saldırdılar. Osmanlı da bunu bir fırsat bildi. O da Bulgaristan'a saldırdı. Edirne ve Kırklareli'yi geri aldı. Bulgaristan'la İstanbul Antlaşması imzalandı. Anlaşmaya göre Edirne, Kırklareli, Dimatoka Osmanlı'ya bırakıldı. Kavala ise Bulgaristan'a verildi. Bunun sonucunda Osmanlı Devleti Meriç Nehri Bulgaristan ve Yunanistan'la bir sınır haline getirildi. Bu arada bir isyan oldu İstanbul'da. Baba Ali baskını adı verilen bir baskın. Bu baskının sonucunda İttihat ve Terakki Cemiyeti yönetimi ele geçirdi ve padişahı etkisiz hale getirdi. Bu şartlar altında Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı yıllarına girmiş oldu. Gelelim Çanakkale Savaşı. Mustafa Kemal'in askeri yönden tanınmasını sağlayan bir savaştır. Burada Anafartalar, Arıburnu ve Conk Bayırı'nda düşmanı ağır bir yenilgiye uğrattı. Burada 19. Tümen komutanıydı. Daha sonra Kafkasya cephesindeki varlığını görüyoruz. Burada da 16. Kolordu komutanı olarak görevini sürdürdü. Rusların elinden Muş ve Bitlis'i geri almayı başardı. Suriye cephesinde ise 7. Ordu komutanlığına atandı. Burada bir Alman komutan vardı. Bu Alman komutanla bir anlaşmazlık meydana geldi. Bu nedenle görevinden istifa edip İstanbul'a döndü. 1918 yılında 7. Ordu'nun da bağlı olduğu Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atandı. Burada Arap ve İngiliz kuvvetlerini durdurmayı başardı Suriye cephesinde. Gelelim Mustafa Kemal'in hayatındaki önemli şehirlere. Birincisi Selanik. Selanik Osmanlı'nın önemli bir Balkan kentiydi ve Ege kıyısındaydı. Deniz ticareti gelişmişti. Selanik siyasi, ekonomik ve kültürel açıdan çevre ülkelerden çok fazla etkilenen bir bölgeydi. Büyük devletlerin yayılma ve nüfus alanlarının en çok etkilediği Selanik şehri aynı zamanda Balkan milletlerinin Osmanlı'ya karşı ayaklanmalarında da merkezlik yapmıştır. Manastır, Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında büyük bir etkiye sahiptir. Burada vatan ve hürriyet şairi Namık Kemal'i tanımış, Türkçülüğü savunan Mehmet Emin Yurdakul ile tanışmıştı. Mustafa Kemal'in tarih bilincinin gelişmesinde öğretmeni Mehmet Tevfik Bey'in rolü büyüktür. Yine Manastır'da Fransız düşünürlerin eserleriyle de tanışmıştır. 1897 Türk-Yunan Savaşı ve bu savaşta başarılı olunmasına rağmen barış masasında istenilenin alınmaması Mustafa Kemal'i derinden etkilemiştir. İstanbul, Mustafa Kemal İstanbul'da hem asker hem de öğrenci olarak bulunmuştur. Mustafa Kemal'in başkente ilk gelişi eğitim amaçlıdır ve daha sonraki yıllarda görevi gereği burada ikamet etmiştir. İstanbul devletin başkenti olduğu için devletin içinde meydana gelen her türlü gelişmeyi ve Avrupa'daki gelişmeleri de burada yakından takip etmiştir.
Sofya, Mustafa Kemal 27 Ekim 1913'te Sofya askeri ateşeliğine atanmıştır. Bir yıldan fazla süren bu görevi sırasında Atatürk, Balkanların ekonomik, politik ve sosyal ortamında bütün azınlıkları, dış güçleri, bunların emellerini ve çeşitli dinleri tanımış, bu büyük karışıklık ortamında kendini yetiştirmişti. Burada sosyete tarafından da tanınan, halk tarafından da sevilen bir yüzbaşıydı. Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri, vatanseverliği, ulusu için her şeyi yapmasıdır. Ben icap ettiği zaman en büyük hediyem olmak üzere canımı vereceğim sözü buna örnektir. İdealistliği hedeflerine ulaşmak için yılmadan çalışmaktır, vazgeçmemektedir. Hizmet edenler namus vazifelerini ifa etmiş olmaktan başka bir şey yapmamışlardır diyerek bunu belirtmiştir. İleri görüşlülüğü geleceği doğru tahmin etmektir. İstanbul'da itilaf donanmalarını görünce geldikleri gibi giderler demesi buna örnektir. Çok cepheliliği yani çok yönlülüğü, değişik alanlarda bilgi ve etkili olması, mesela asker, yönetici ve hukuk adamıdır. Mantıklılığı, yaptığı işlerde mantık kurallarına uymasıdır. Büyük ve gereksiz hayallere kapılmamaktır. Gurura ve ümitsizliğe yer vermemesi. Yaptıkları işlerle gururlanmaz, Kurtuluş Savaşı'nı kazandığında savaşı Türk milleti kazanmıştır demiştir. Hakikati arama gücü, gerçekleri araştırmasıdır. Yaratıcı zihniyeti yeni fikirler ortaya koyabilmesidir. Devrimcidir, yeni oluşumlar sağlayabilmesidir. Akıl ve bilime önem vermesi, Atatürk akıl ve bilime her zaman öncelik vermiştir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Buna en güzel örnektir. Sabırlı ve kararlıdır, açık sözlüdür, sanatseverdir, disiplinlidir ve barışçıdır. Atatürk'ün eserlerine gelecek olursak, Mustafa Kemal'in bize bıraktığı en büyük eser Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunun dışında yazılı eserleri vardır. Cumalı Ordugahı, Süvari, Bölük, Alay, Liva, Talim ve Manevraları, Tabiye ve Tatbikat Seyahati, Bölüğün Muharebe Talimi Almancadan çeviridir. Zabit ve Kumandan ile Hasbihal, Nutuk, Vatandaş için Medeni Bilgiler ve bir de Geometri kitabı yazmıştır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmamanızı ve abone olmayı da ihmal etmemenizi sizden rica ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.